Terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, sıradaki haber tam da bu durumu anlatan cinsten. Müteahhit Nurettin Kayış'ın İskenderun'da yaptığı 200 daireden hiçbiri depremde yıkılmadı. Ancak Antakya'ya yerleşen Kayış'ın başka birinden satın aldığı rezidans 68 kişiye mezar oldu. Ailesiyle ölümden dönen müteahhit az kalsın kural tanımaz meslektaşının kurbanı olacaktı.
Bizim Allah'a şükür 10 tane yaptığımız bloklardan hiçbirinde yıkım yok. Kendi yaptığımızda bir şey yok. Antakya'nı aldığımızda canımızı zor kurtardık.
Yaptığı 200 daireden hiçbiri yıkılmadı. Başka birinden satın aldığı evi ise yerle bir oldu. O müteahhit onlarca kişinin can verdiği rezidansta ölümden döndü.
Binanın dış görünüşüne aldandık. Ben kaba olarak görsem kesinlikle almazdım.
Müteahhit Nurettin Kayış, Hatay'ın İskenderun ilçesinde 10 bloktan oluşan 200 daire yaptı. İşleri büyüyünce Antakya'ya yerleşti. Başka bir müteahhitin yaptığı rezidansa taşındı.
Ev aldık müteahhitten 2020 yılında. O zaman 200 bin dolar civarında aldık rezidans diye, altın makas. Tabi daire bitmişti, cilamış, boyamış. Altta iki tane otopark vardı. Dedik işte adam 7-8 metre otopark inmiştir, sağlamdır. Binanın dış görünüşüne aldandık.
Görünüşüne aldandığı o binada yakalandı depreme. Eşi ve çocuklarıyla canını zor kurtardı. Rezidansın 5 bloğundan ikisi yerle bir oldu. 68 kişi enkazda can verdi.
Bizim evimiz yıkıldı. Biz hanım, ben, iki çocuk aşağı zor indik. İndiğimizde iki blok komple kül olmuştu.
Yaşadığı ev yıkılan Kayış, başkaları için inşa ettiği evlerin akıbetini merak etti, İskenderun'a gitti. Hepsi sapasağlam ayaktaydı. Yaptığı binalar asrın felaketinden küçük çatlaklarla kurtuldu.
Müteahhit Nurettin Kayış İskenderun'da tam 10 tane inşaat yaptı. Yaptığı binalar iki büyük depremde de hasar bile almadı.
Bizim Allah'a şükür 10 tane yaptığımız bloklardan hiçbirinde yıkım yok. Perde duvarlarda, ana kolonlarda hiçbirinde kesinlikle yıkımımız olmadı. Mesela burası komple biz perde yaptık. Ana taşıyıcı dediğimiz asansör ve merdivanı kaplayan bölge. Hiç çatlak bile yok.
Yönetmeliğe harfiyen uymuştu Nurettin Kayış. İnşaatlarında kaliteli malzeme de kullanınca ortaya sapasağlam binalar çıktı.
Perde duvarla güçlendirme yaparak altı radye temel, asansör perde, ana taşıyıcıları komple perde yaptığımız için bloklarda hiçbirinde yıkım yok.
İşte o büyük depremde binanın yıkılmamasını sağlayan kolonlardan bir tanesindeyiz. Normalde C30 beton kullanılması gerekirken Nurettin Bey C40 beton kullandı ve bu sayede bina sapasağlam ayakta kaldı.
Özellikle kolonların sağlamlığına önem verdi. Binalarını deprem gerçeğine uygun inşa etti.
2016 yılında yapılan binanın şu anda bodrum katındayız. Görüyorsunuz duvarlarda bir çatlaklık yok. Sebebi ise Kullanılan malzemenin kalitesi.
Bizim özendiğimiz beton kalitesi, demir kalitesi özellikle. Betonu güçlü tutan nedir? Demirdir. 14'lük demir yerine 16'lık, 18'lik, 22'lik demir kullandık. Kolon değil de 1 metrelik perde ve komple kirişle bağladık. Betonumuzu bol bol suladık.
Kayış'ın yaptığı binaların sakinleri ise iyi ki diyor.
Beton olsun işte demir olsun gayet kaçınmamış. Ne kullanılması gerekiyorsa onu kullanmış.
Hiçbir hasar yok. Sapasağlam duruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.